Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 26 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün özellikle önümüzdeki günlerde yapmayı düşündüğünüz projeler, gelecekle ilgili hedefleriniz, bunlar hakkında düşünmek sizi heyecanlandırabilir ve çevrenizdeki insanlara da fikirlerinizi aktarmak isteyebilirsiniz. İletişime geçmek için, kendinizi ifade etmek için çok güçlü bir ihtiyaç duyacaksınız bugün. Gerekli ortamları yaratın ve sevdiklerinizle birlikte olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 26 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay gün boyu boşlukta olacak bugün. Duygularımız, ailemiz, evimiz, yakınlarımız ve güvenliğimizle ilgili konularda olabilir. Daha hassas hissedebiliriz kendimizi. Güneş Neptün arasında oluşacak üçgen açı duygusal ve sezgisel enerjiyi arttırıyor. Bu da sanatsal yaratıcılığı güçlendirebilir. Ancak ay boşlukta olduğu için günlük işlerimiz biraz yavaş ilerleyebilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Bu nedenle önemli iş ve projeler yerine bugün duygusal faaliyetler, romantizm, sanat, yapmaktan keyif aldığımız uğraşlar, hobilerle zaman geçirebiliriz. Akşam 19.13'te Ay Aslan Burcu'na geçecek. Aslan Burcu'ndaki Ay yaratıcı ve dışa dönük enerjileri güçlendiriyor. Akşam saatleri sosyal faaliyetler ve eğlence için uygun şartlar oluşabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.